Merhabalar, Asortie Mobilya'ya hoş geldiniz. Ben Asortie Mobilya, İç Mimari Proje, Tasarım ve Uygulama Bölüm Başkanı Birgül Aydın. Asortie Mobilya olarak insanların kendilerini mutlu hissedecekleri şık, rahat ve konforlu mekanlar tasarlamayı planlıyoruz. Tasarımlarımızdaki temel ilke şıklık ve konfordur. Bu iki öğeyi bir arada sunan fonksiyonel ürünler tasarlıyoruz. Aslında biz klasik mobilya sırf yapıyor gibi gözüksek de modern veya country tarzında ya da avantgard mobilyalarda projelerimize dahildir. Müşterimizin talebi doğrultusunda eğer isterse modern bir e, mobilya grubunda, oturma grubu ya da yemek takımında, yatak odasında vesaire e, onun içerisine çok güzel klasik mobilyadan esintiler taşıyan klasik e, obje, tablo ya da özel bir e, tasarım sehpa e, veya şamdan, biblo vesaire bunları da yansıtabiliyoruz. İç mimari kadromuzla İlk başta gidiyoruz. Mekanın iş yeri olsun, ofis olsun, bir restoran olsun veya otel projesi olsun. Öncelikle gidip yerinde beraber rölevesini alıyoruz. Ölçü işi bittikten sonra buraya gelerek bunun leke çalışmaları yapılıyor. Birkaç alternatifte yerleşim planları hazırlanıyor. Onun yanı sıra kesit detaylarla projeyi destekliyoruz. Üç boyutlu çalışmalar yaparak müşterimizin bunu üç boyutlu bir şekilde görmesini sağlıyoruz. Müşterimize biz bu sunumu yaparken müşterimiz yanımızda projeye müdahale ederek kendini daha emin ellerde hissediyor. Hem de bizim içimize sinmiş oluyor. Asortie Mobilya olarak kendini ve sevdiği insanları mutlu etmek isteyen bütün değerli müşterilerimizi mağazamıza ziyarete bekliyoruz. Burada seçkin mobilya grubuyla ve farklı motif ve desen seçenekleriyle müşterilerimizin hayal ettiği mekanları müşterimizle beraber tasarlayıp ve projeyi teslim ediyoruz.